Evet. Cümleten selamünaleyküm. Kısa bir yolculuk sonrasında Sarımsaklı'ya gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Türkiye'nin en ünlü sanatçılarından, en güzel kadınlarından, en iyi sinema sanatçısı, en iyi tiyatrocu, en iyi, en iyi, en iyi şarkıcı Hülya Avşar'ın üne kavuşturduğu bir belde. Sarımsaklı. Aslında ben hiç sevmiyorum desem yalan olur. Gerçekten güzel bir yer. Ama tabii her yere olduğu gibi insanoğlu buranın da içine etmiş durumda. Neden? Her taraf ama her taraf maalesef ve maalesef beton yığını. Eskiden ufacık bir beldeydi, belki bir köydü, belki bir kasabaydı. Ama şimdi İstanbulluların, İzmirlilerin, Bursalıların, Ankaralıların, Balıkesirlilerin, Çanakkale'lilerin yazlık mekanı olmuş. Şu anda belki bu bölgede yüz binler var ikamet eden ama bir 15, bilemedim bir ay sonra buralar olacak bomboş. Güzel bir yer, doğası güzel, denizi güzel, manzarası zaten ona laf diyen olamaz yani. Ama işte ne bileyim ya, şu beton yığını ne kadar hoşumuza gidiyor acaba ya? Bu betonlar içinde büyük şehirlerde yaşıyoruz, buralara geliyoruz, buraların yeşilini de betona çeviriyoruz. Abi madem burada bir kanun çıkacak aslında bu tür yerlerde, bunun gibi böyle doğası güzel, ne bileyim çevresi güzel yerlerde. Abi sadece ve sadece ahşap yapılaşma olacak. Hani İsviçre dağlarında filmler görürüz veya Amerika'nın bir yerinde bir film görürüz. Hep böyle değil mi? Şeyden evler, nedir adı? Tahtadan, ahşaptan evler, ağaç evler. Abi biz bir stil tutturamıyoruz. Bir stili tutturamıyoruz. Bakın evler bile kimi 3 katlı, kimi 4 katlı, kimi 5 katlı, kimi tek katlı. Abi yapmayalım bunu ya. Neden yapıyoruz ki böyle? Neyse. Düşüncelerimizi bir kenara bırakalım diyeceğiz ama bırakmamamız gerekir bence. Ama ne yapalım? Biz bir motovlog kanalıyız. Motorla gezileri çekiyoruz. Şimdi etliye sütlüye fazla girdiğimiz zaman hemen Tırıvırı yapıyorlar. Neden? Ülkemizi sevdiğimiz için. Neden? İnsanları sevdiğimiz için. Neden? Elhamdülillah Müslüman olduğumuz için. Hemen bir tırıvırı yapan kesim var. Hemen böyle çıkıyorlar, kendilerini belli ediyorlar. Ondan sonra ben de sinirleniyorum. Ne gerek var sinirlenmeye? <laughs> Şimdi şöyle Sarımsaklı'nın içine doğru girelim. Geçen sefer bir video atmıştım. Onda ses sorunundan dolayı sessiz bir şekilde yayınlamıştım. Ama şimdi herhalde büyük bir ihtimalle ses sorununu çözdük gibime geliyor. Umarım güzel bir gezi olur. Şöyle sokaklarında gezelim, sahiline inelim, şöyle bir Ayvalık'a doğru gidelim. Değil mi? Bu arada bizim sesten böyle motordan böyle fır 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 diye sesler geliyor. Bu ses, abi bu Çin malı değil mi işte böyle her tarafından bir şey fışkıracak illaki. <laughs> Yani arıza fışkırıyor, arıza. Allah dedim. Buranın bu arada pazarı mı? Ya değilmiş. Evet, caddelerin ortalarından yürümeyelim. Buralar araçlar için. Şimdi diyeceksiniz ki araçlar da yolu kapatmış, işte yayanın geçmesine yer bırakmamış. Hayır, var orada yayaların yürümesi için de yol var yani. Kaldırım var orada. Ama biz maalesef böyle birazcık da şeyiz. Hele yolun, Allah bu ne lan bu kasis? Bu nasıl bir kasistir? Etraf biraz sanki daha da böyle bir boşalmış. Tabii yaz sonu artık yani ama yine de var bir kalabalık. Burası neymiş? Otel Sezer. Vay, tıklım tıklım Otel Sezer. İyi iyi. Oteller iş yapsın. Oo, burası da bayağı kalabalık. Aa, buralar kalabalık. Buralar full pansiyon. Sabah, öğlen, akşam yemeği veriyorlar herhalde otellerde. Işık Otel. Ha, köylü teyzelerimiz gelmişler. İncir çıkmış, incir satıyorlar. Çok güzel. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Seni sevmek. Ah ne güzel, ne güzel. Evet, sahilde araba park etmeye yer yok. Biçler dolu. Güzel. Böyle ilkbahar aylarında gelmiştik buraya. Bomboştu o zaman. Şimdi iyi, iyi, böyle turistleri görmem çok hoşuma gitti. Süper. Kopun kopun gelin, kopun kopun gelin.
De ben şu beach kültürüne alışamadım. Yani eskiden böyle hani beach'e gittiğin zaman, yani beach demeyeyim artık ya, plaja gittiğin zaman böyle cıvıl cıvıl çocuk sesleri gelirdi. İnsanlar muhabbet ederdi. İşte ne bileyim böyle güzel bir hava vardı. Ama şimdi öyle bir kültür yerleşti ki abi bangır bangır müzik, yanındaki insanın ne dediğini duyamıyorsun. Yani nasıl bir kültürdür abi bu ya? Nereden kim yerleştirdi bize bunu ya? Güm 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 güm. Ya insan plaja yüzmeye, tamam mı? Dinlenmeye gidiyor. Abi ses kirliliğinden dolayı bırak dinlenmeyi, eve geldiğin zaman sanki kamyon geçmiş üzerinden ya. Ya nedir bu müzik kirliliği? Ulan bir şeyi de, tamam mı? Elimize yüzümüze bulaştırmadan yapalım abi. İlla ki yani sonuna kadar sınırları zorlayacağız böyle. Sonuna kadar, dibine kadar böyle. Aa, millet atıyorum ki 5 volüm açıyor bizi, biz 100 volüm açalım. Ya gerek yok be abi ya. Tamam, hafif böyle arkadan bir müzik çalar böyle dinlendirici. Yok abi, burada hard rock müzik çalıyor, disco müziği çalıyor, tekno parti. Ulan partiye mi geldik? Bu arada bu yol kenarında gördüğünüz bütün bu kulübelerde buradan şeyler kalkıyor. Yatlar kalkıyor. Sizi böyle eşsiz güzellikte Cunda Adası etrafında vesaire işte koylarda gezi düzenliyorlar. Biz de o Tekirdağlı hemşerimizi takip ediyoruz ama <laughs> esme ceylan bu dağlardan. Niye oteller doluluk oranı gördüğüm kadarıyla çok iyi. Tekirdağlı hemşerim, sen de benden daha kanlısın ya, yemin ediyorum. Az bir yani arabanın şu gaz pedalına bassan merak etme çok fazla yakmaz. Benzin fiyatı, mazot fiyatı düştü. Bir zıplayalım bakalım şunun üzerinden. Allah, zıplamak yetmiyor, bir de çukura giriyoruz ardından. Şimdi Ayvalık'a doğru bir çıkalım yola. Dayı dur bir dakika. Aman ha, çıkmayın öyle aralardan. Kıl kapıyorum sonra. Zafer Pansiyon Apart. Bakın full.
Güzel güzel. Böyle dolu olması çok güzel. Hoşuma gitti. Bayağı da bir otel varmış Sarımsaklı'da ha. Bu arada burada arkadaşlar sarımsak yetiştiği için sarımsaklı değil. Burada sarımsaklı taşı diye bir taş varmış. Eskiden tüm evlerde yaparken bu taşı kullanıyorlarmış, sarımsaklı taşı diye. O taştan dolayı buranın adı sarımsaklı. Ben de ilk başlarda şey zannediyordum, hani sarımsak mı yetişiyor lan bu bölgede diyordum. Hayır değil. Sarımsaklı taşından dolayı. Bakın tur otobüslerine. Bir yabancı turist Allah dedim. Lan bu sesler bizim motordan mı geliyor? Langır langır langır. Bu arada ben kayboldum. <laughs> Vallahi bizim motordan geliyor. Eskiden böyle ses gelmezdi bizim motosikletten. Neresinden geliyor ki acaba bizim motosiklet ama? Şöyle bir sağa çekelim. Allah Allah. Sanki hurdacıdan gelen ses gibi geliyor. Neresinden geliyor? Ne ses? Allah Allah. İlginç bir durum. Neyse. Tıngırtılı yollara girince ses geliyor. Oğlum biz nereye geldik? Askeriye maskeriye yanlış yerlere saptık biz. Allah Allah.
Amca burada resim çekmek yasak, askeri bölgedeyiz. Bura nereye gidiyor ben anlamadım ki. Ayvalık yolu değil burası. Hayır. <laughs> Sarımsaklı'da kaybolan tek insan ben olacağım herhalde. Bu nasıl bir yoldur be kardeşim ya? Şu hale bak ya. Sen şuralara bir asfalt atar be reis. Nedir bu? Şok, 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 şok. Sarımsaklı'da kaybolan motorcu. Sanki bir şey, arkamıza tepsileri bağlamışız. Şıkır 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 böyle tepsi sesi gibi bir ses geliyor ya. Ver ver. İlginç. Şimdi o sese taktım ya ben kafayı. Şoförler zaten hep böyledir. Ben de motosiklet sürücüsü olarak ben de öyleyim. Lan buradan şimdi bir araba çıkıyorum böyle o at diye yolun ortasına.
Dur dayı, dur, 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 dur. Motosikletle gelirken öyle lambur lumbur çıkmayın şu yola be kardeşim ya. Bak. Evet, suyunu püskürt üzerime. Yıkadın yani maşallah beni. 34 KL 13 68. Ambulans da gelmiş buralara. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatayım. Uzun bir video oldu. Hepinize selamlar, sevgiler. Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize cici davranın.